Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Eskiden oynadığım, tekrardan giriş yapmak istediğim Zula'ya yeni bir bakış açısıyla <laughs> girmeye çalışıyoruz. Umarım çok ölmeyiz. Gemide başladık.
Rakip takımı yok et.
Hallederiz. Ben şu an kimdenim bilemedim. Haydi gel bakalım. Ah, öldük. Hiç hoş olmadı. Ah! Kaç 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 kaç. Aa, bu kadar kaçma. <laughs> Bu kadar kaçma. Gel gel, neredesin? Ağzına tüküreyim. Kaç kaç kaç, şimdi kaç. Ağzına tüküreyim. Hadi. Kim kurtardıysa beni helal olsun. Ah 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 ah. Olacak olacak. Eskiden oynardık. Şimdi yeni başladık diyelim. Neredesin? Neredesin? Gel. Aa, ağzına. Diğerine vurmam lazımdı. Adamlardaki setlere bak. Ya arkadaş. Hiç hoş olmuyor. Hadi bomba lol. Neyse iyi öldürdük. Ah be, ah be. 10 mu kaldı? 10 mu kaldı?
Ey ağzına be. Çık çık çık. Kaç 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 kaç. Gördün beni. Gördün beni, gördün. Ben de seni gördüm.
3 kişi.
Gel, sıradaki gelsin.
Kasap tam kafadan.
Sakin olun şampiyonlar.
Seri katil.
Ah, bir tane daha öldürdük. Helal. Helal, helal. Olacak. Olacak, olacak. Isınacağız. Az daha ısınmamız lazım.
Tam kafadan. 2 kişi.
Ah be, seni gördüm de. Yapacak bir şey yok. İki kolum var.
2 kişi tam kafadan.
Ya ulan iki kişi. Oh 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 oh. <laughs> Üç kişi birden. Vay şikayetçiler. Vay şikayetçiler. Vay şikayetçiler.
2 kişi kan. 3 kişi.
Ulan ben hep öldüreceğim sizi ha. Azıcık şöyle pustuk.
Kasap.
Gel gel, neredesin? Oh. Helal olsun. <laughs> Helal olsun. Düşman geçti. Düşman geçti.
Gördüm, gördüm, gördüm. Bir dakika sakin ol. Gördüm. Yine gördüm. Yanlış adam görmüşüz.
İki kişi. Üç kişi.
Helal. Güzel. Bana silah ver. Ah, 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 ah. Geliyorum, geliyorum. Az kaldı, geliyorum. Şampiyon olacağız, geliyorum. Lazım. Helal, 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 helal. Helal.
Maçı kazandın.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs>